Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zümrüt Hanım en son eski resimlere baktıktan sonra bir resmin kesik olduğunu görünce artık o kişinin kim olduğunu hatırlamaya çalışacak ve o kişinin Songül olduğunu hatırladıktan sonra Songül'ün geçmişte oğluna aşık olduğunu artık hatırlayacak ve bunu yeni bölümlerde Zeynep'le ve Tülay'la paylaşacak. Ve Tülay bunları duyduktan sonra artık Songül'ün bir kez daha ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak ve geçmişte yaşananlar için kendilerine bu kadar kötü olduğunu anladıktan sonra yeni bölümlerde Zeynep her ne kadar Songül'ün en son ayaktayken videosunu çekse bile Halil'in kendisiyle konuşmasıyla bu kez şimdilik bunu erteleyecek. Çünkü Halil'in ne kadar sinirli olduğunu anlayacak ve bu yüzden Halil'in Songül'ü kendisini yakalamasını isteyecek. Çünkü Zeynep, Halil ve teyzesinin arasına girmek istemeyecek. Ve yeni bölümlerde Gözde en son Halil ve Zeynep'in birbirlerine yakınlığını gördükten sonra iyice Zeynep'i kıskanacak ve Songül de yeni bölümlerde yine kötü planlar yapıp Halil ve Zeynep'i ayırmak için elinden geleni yapacak. Fakat Zeynep en son Gözde'nin ve Songül'ün niyetinin ne olduğunu gördükten sonra bu ikiliye yeni bölümlerde gereken dersi verecek. Çünkü Gözde'nin artık tek amacının Halil'i elde etmek olduğunu anlayacak ve bu yüzden artık Halil'le daha yakın olmaya başlayacak. Ve Gözde her ne kadar Halil'e yaklaşmak istese de Zeynep her defasında Gözde'yi Halil'den uzaklaştıracak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.